Bugün muhlis, ihlaslı oluyor, yarın müşrik oluyorsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kendilerinden rivayet edilen bir hadislerinde şöyle buyururlar. Kiminki iki günü birbirine eşit olursa o aldanmıştır. Kimin de dünü bugününden daha hayırlıydıysa o da mahrum kalmıştır. Ey oğul! Çalışmadan senin ayağına hiçbir şey gelmez. Bazı şeyler de sana mutlaka lazımdır. Sen çalış dedin. Yardım, izzet ve celal sahibi Rabbindendir. Sen üzerinde bulunduğun bu denizde hareket et, kımıldan. Dalgalar seni daima üste tutacak ve sahile atacaktır. Dua senden, icabet Rabbinden, çalışmak senden, muvaffakiyet Allah'tan, kötülükleri terk etmek senden, hamiyet ve gayret vermek Allah'tan. İstediğin şeyde samimi ol, dürüst ol, ihlaslı ol. Allah sana kendisine yakınlık kapısını mutlaka gösterecektir. Sen istiyorsun ki Allah'ın rahmeti önüne serilmiş ve uzayıp gitmekte olsun. Lütfu, keremi ve muhabbeti de sana müştak olsunlar. Senin bu istediğin tasavvuf erbabının ve Allah dostlarının nihai istekleri, nihai hedefleridir. Ey nefslerinin, tabiatlarının, hevai arzularının, şeytanlarının kulları! Ben sizinle ne yapayım? Benim yanımda hak içinde haktan, öz içinde özden, safa içinde safadan başka bir şey yok. Bir de İzzet ve celal sahibi Allah'tan başka her şeyden kesilmek ve ona ulaşmak, ona kavuşmak var. Sizin heveslerinizi kabul etmiyorum. Ey münafıklar! Ey kuru iddiacılar! Ey yalancılar! Sizin yüzlerinizden haya etmiyorum. Nasıl haya edeyim ki? Siz İzzet ve celal sahibi Rabbinizden haya etmiyor, ona karşı hayasızca kötü fiiller işlemekten geri durmuyorsunuz. Onun ve size müvekkel meleklerin sizi görmekte oluşunu küçümsüyorsunuz. Benim yanımda öyle bir süngü vardır ki ben onunla tevbe edip İzzet ve celal sahibi Rabbine dönmeyen bütün kafirlerin, münafıkların ve yalancıların kafalarını kırarım. Bu işi tevbe ve itizar ayakları yardımıyla yaparım. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Büyüklerden biri şöyle der.
Sıdk, sözde, işte, fiilde, amelde doğruluk, İzzet ve celal sahibi Allah'ın yeryüzündeki kılıcıdır. Her neyin üzerine konursa onu mutlaka keser, parçalar. Benim söylediklerimi kabul ediniz. Ben size nasihat ediyorum. Sizi yine sizin için istiyor, sizin için seviyorum. Ben sizin zaviyenizden ölüyüm. İzzet ve celal sahibi haklaysa diriyim. Kim ki sohbetlerimde beni tasdik eder ve söylediklerimi kabul edip benimserse faydasını görür, felah bulur, kurtulur. Kim de beni tekzip eder, sohbetlerimi kabul etmez ve benimsemezse mahrum kalır. Hem dünyada hem de ahirette cezaya çarpılır. Kader mevzuunda Allah ile çekişmemek, ona itiraz etmemek ve onun tedbirine razı olmak da Allah'ı tanıma sebepleri cümlesindendir. İşte bunun içindir ki Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun, Malik bin Dinar müritlerinden birine şöyle der. Eğer İzzet ve celal sahibi Allah'ı tanımak istersen onun tedbirine ve takdirine razı ol. Tedbir ve takdir bahsinde nefsini, hevai arzularını, tabiatını ve iradeni ona ortak yapma. Ey vücudu sıhhatliler! Ey amelsizler! Sizi İzzet ve celal sahibi Rabbinizi tanımaktan hangi şey alıkoydu? Eğer kalpleriniz buna muttali olsaydı hasretler ve nedametler içinde kalırdınız. Uyanınız, intibaha geliniz. Ey ahali! Yakında hepiniz öleceksiniz. Ölünce peşinizden size ağlanmadan önce siz kendinize, kendi halinize ağlayınız. Akıbeti belirsiz birçok günahlarınız var. Bunlar affedilir mi yoksa cezalarını çeker misiniz? Kalpleriniz dünya sevgisi ve dünya hırsıyla hasta. Kalplerinizi zühdle, haramları ve kötülükleri terk ederek ve İzzet ve celal sahibi Hakk'a yönelmek suretiyle tedavi ediniz. Dinin selameti sermayedir. Salih amellerse kazançlardır, kârlardır. Sizi azdıracak şeyleri istemekten vazgeçiniz. Kifayet miktarına kanaat ediniz. Aklı olan helalinin hesabını vereceği, haramının da cezasını göreceği bir şeyle sevinmez. Kazançlarınızın helal olanlarının hesabını vereceksiniz. Haram olanlarının da azabını çekeceksiniz. Çoğunuz azabı da hesabı da unutmuş vaziyette.
Ey oğul! Eline bir dünyalık geçtiği ve kalbinin de ondan haz etmediğini gördüğün zaman onu bırak, alma. Kalp, iyi ile kötüyü, faydalıyla zararlıyı, hayırla şerri birbirinden ayırt etme melekesine sahiptir. Fakat sende kalp yok ki. Senin tamamın nefsten, tabiattan, hevai arzulardan, şeytandan ibaret. Kalp ve gönül erbabı ile arkadaş ol. Onların sohbetlerinde bulun. Ta ki senin de bir kalbin, bir gönlün olsun. Sana hikmet sahibi, aynı zamanda izzet ve celal sahibi, Allah'ın hükmüyle amel eden bir şeyh, bir mürşit lazım. Ta ki seni kötü duygulardan, kötü hasletlerden, kötü temayül ve ihtiraslardan temizlesin. Güzel huylarla bezesin, süslesin. Hem de sana hakikatleri öğretsin, nasihatler etsin. Ey her şeyi hiçbir şey karşılığında satan, hiçbir şeyi de her şey karşılığında satın alan kişi! Hiç şüphe yok ki sen ahiret karşılığında dünyayı satın aldın. Dünyaya karşılık da ahireti sattın. Sen heves içinde hevessin, yokluk içinde yokluksun, cehalet içinde cehaletsin. Tıpkı dört ayaklı canlılar gibi yiyip içiyorsun. Hem de hiç araştırmadan, hesabını düşünmeden, sormadan. Hem de niyetsiz, emirsiz ve fiilsiz olarak. Mümin, şeriatın mübah çizgisini aşmaz. Şeriatın mübah kıldığı, yani kesinlikle helal olan şeyleri yer. Veliye ise gerek yiyeceği şeyler, gerekse men edildiği şeyler hususunda kalbinden emir gelir. O emirle yer, emirle sakınır. Abdal mertebesine yükselmiş kişilerse hiçbir şeye ehemmiyet vermezler. Bilakis yapacaklarını yaparlar. Zira onlar gaybette hep izzet ve celal sahibi Allah ile beraberdirler. Onda yok olmuşlar, fena fillah mertebesine ulaşmışlardır. Bu sebepten onların şeriata muhalif bir şey yapmış olmaları ihtimali yoktur. Veli emirle kaimdir, emirle hareket eder. Abdalınsa ihtiyarı soyulmuştur. O doğrudan doğruya Allah'ın iradesiyle hareket eder. Fakat her ikisinin de hareketleri şeriat hudutları dahilindedir. Fani varlıklardan sıyrılıp fena fillah mertebesine eren kişi şeriat hudutlarını muhafaza eder. Sonra kudret deryasına dalar, orada imdad ister.
Kudret deryasının dalgaları onu kah batırır, kah çıkarır, kah sahile kaydırır, kah dalgaların ortasına atar. O tıpkı Ashab-ı Kehf gibi olur ki, İzzet ve celal sahibi Allah onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Biz onları kah sağ yanına, kah sol yanına çeviriyorduk. Kehf suresi on sekizinci ayeti kerimeden. Oradayken onların aklı yoktu, tedbiri yoktu, hissi yoktu. Onlar hem zahiren hem de batinen gözlerini yummuş oldukları halde lütuf ve yakınlık evindeydiler. İşte fenafillah mertebesine erişmiş ve izzet ve celal sahibi Allah'tan başka her şeye kalp gözlerini yummuş bu kişi de öyledir. Ancak ve sadece Allah'a nazar eder, ancak ve sadece O'nu dinler. Allah'ım senden başka ne varsa bizi hepsinin yanında yokluğa ulaştır. Yalnız ve sadece senin yanında var et. Yalnız ve sadece senin yanında var olalım ve bize dünyada iyilik ver. Ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.